Arkadaşlar merhaba. 18 Haziran Pazar İstanbul yarışlarıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli bir pazar ve bol şanslar diliyorum. İstanbul'da biri sentetik, 9'u da çim pistte olmak üzere 10 koşu koşulacak. Tabii hava şartları müsaade eder mi belli de değil. Sıra sıra yağıyor İstanbul'da. Yarın da yağmurlu gösteriyor meteoroloji. Umarım çim pist yarışları çimde koşar diyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak saat 13.30'da 2100 metre çim pistte handikap 14 koşu 3 yaşlı İngiliz taylarına mahsus. Burada 3 tayı ben eşit şanslı olarak görüyorum. Önceliğim 3 numaralı Gümüşhaneli Görkem Özçelik'le favorim. Sonra 2 numaralı Lady Avşa İstanbul pistinde ilk kez koşacak. Aprantisi Sadık Altay'la ikinci tercihime yazdım. Son olarak da Eray Çizik İdaresi'ndeki 1 numaralı Anadolu Destanı sırasıyla şanslı gördüğüm taylar birinci koşuda 3-2-1. İkinci koşu 4 yaşlı Arap atlarına mahsus şartlı 3 koşu 1900 metrede koşacak 7 safkan. Burada da 4'ünü ben değerlendirmeme almış olsam da özellikle biri, 2, o da 2 numaralı Ocakbaşı'nı rakiplerine göre bir adım önde tutuyorum. Yarışı kazanmaya yakın. Tek atanlara da hayır demem. Mustafa Çiçek idaresindeki 2 numaralı Ocakbaşı favorim. Rakipleri 6 numaralı Uysal Kız ki 2 numara 85 gün arası var. Hani hazır değilse ilk rakibi 6 numara. Sonra 4 numaralı Kızgın Kral ve 3 numaralı Ateştay devreye girebilir. 2 numara kötü koşması halinde. Sıralamamda 2, 6, 4 ve 3 oldu ikinci koşuda. Üçüncü koşuya geldiğimizde 2 yaşlı İngiliz taylarına mahsus şartlı 5 koşu 1200 metre mesafeli koşuda 4 tayı izleyeceğiz. İkisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Bunların ilki Ayhan Kurşun idaresindeki 1 numaralı Doktor Samet. İstanbul Veli Efendi pistinde ilk kez koşacak. İyi bir performans sergilemesini, kazanmasını bekliyorum. Rakibi de Halis Karataş idaresindeki 3 numaralı Fast and Clever olacağını düşünüyorum. Bursa kumunda iki kez koştu. Bir birincilik, bir ikincilik yaptı ki burada ikincilik yaptığı yarışta da kazanan 2 numaralı Famous'tu. 4 numaranın da önünde bitirmişti. 4 numara ikinci olduğu yarışta Selanik esintisini de geçmişti 2 numara ama biraz eksik koşmuştu o gün için 4 numara biraz avantaj kaybetti. Bugün için ben iki tay arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Özellikle 1 ve 3, 3, 1 eşit şanslı olarak gördüğüm taylar 3. koşu için.
Dördüncü koşu ile yedili plase başlayacak İstanbul'da 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu 1400 metre çim pistte 10 tay birincilik mücadelesi verecek. Burada iki tay değerlendirmemi aldım. İlki muhtemelen büyük favori çıkacak olan 1 numaralı Avcı Tokoçin. 3 kez koştu ve 3'ünü de tabelada bitirdi. Bugün üstünde Halis Karataş var. Yarışı kazanmaya yakın. Ben burada yanına bir sürpriz safkan önereceğim. O da 10 numaralı Markiz olacak. Şu ana kadar 3 kez koştu. Beklentilerin altında koştu. Özhaber, Senecan orijinli. İkisi de Kuyumcuyan ekürüsünün atlarıydı. Özhaber'de, Senecan'da. Bugün için iyi bir çıkış yapması halinde starttan hani bir şanssızlık da yaşaması ise buranın sürprizini yapabilir. Dolayısıyla 4. koşu için 1 ve 10 diyorum arkadaşlar. 5. koşu ile de ikinci altılı ganyan başlıyor İstanbul'da saat 15.30'da. Handikap 17 koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus 1600 metre mesafeli yarış oldukça zorlu, günün zorlu koşularından biri. 6 atla geçmeye çalıştım. Önceliğim 2 numaralı Koca Polat, Gökhan Kocakaya ile favorim ki baktığımızda çok da iyi bir uyumları var. 6 birinciliği var Koca Polat'ın. Bunların 4'ü Gökhan Kocakaya ile kazanmış olduğu yarış. Bugün içinde kazanmaya yakın 2 numara. Rakipleri 1 numaralı Başar, 5 numaralı Aslı Yüce, 6 numaralı Potoğlu sürpriz yapabilir. 7 numaralı Ciğerdelen ve 4 numaralı Kızıl Vazo'da yine sürprize önereceğim atlar. Dolayısıyla 5. koşudaki sıralamam 2, 1, 5, 6, 7 ve 4 oldu. 6. koşu 1. altılı ganyanında son ayağı 3 yaşlı Arap taylarının maiden, bölünen maiden koşusu. 1400 metre çim pistte 10 tay birincilik mücadelesi verecek. 4'ünü ben değerlendirmeme aldım. İkisi ön planda. Bunların ilki 5 numaralı Lordum. Vedat Abiş'te favorim. Sonra 4 numaralı Kral ve Ben. Bu ikisi biraz ön planda olsa da hani bir sürpriz olabilir. İki tane sürpriz tay önereceğim. Biri 7 numaralı Zorlu Bey. Diğeri de 10 numaralı Topaç Tay olacak. 5-4 ön planda olsa da 7 ve 10 yine şablonuma yazdığım taylar oldu 6. koşu için arkadaşlar. 7. koşuya geldiğimizde Babalar Günü koşusu, kupalı grup 2 kupalı bir koşu. Sezonun önemli koşularından biri.
Bu vesileyle de tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Burada tek olarak önereceğim atta Özcan Yıldırım İdaresi'ndeki 10 numaralı Deniz Efe olacak. Tekrar 1500 metre ve sentetiğe çıkacak bugün. Kazanacağını düşünüyorum. 10 numaralı Deniz Efe için tek diyorum. Baktığımızda 14'te 8 yapmış bir safkan ve sentetikte 5'te 4'ü var. Diğer kazanamadığı yarışta da ikinci olmuştu. Şahane bir performans sergiledi şu ana kadar. Bugün için de kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum 10 numaralı Deniz Efe için. 8. koşuya geldiğimizde yine kupalı bir koşu. Sadi Eli Yeşil adına düzenlenmiş kupalı kısa vade 8. Allah'tan rahmet diliyorum Şadi Eli Yeşil'e. Çok önemli ekürülerden biriydi Eli Yeşil ekürüsü. Çok da sevdiğim bir ekürüydü. Bugün için adına düzenlenmiş koşuda 7 atı izleyeceğiz. Ben burada da bir sürpriz sonuç çıkabilir. 4 at değerlendirmemi aldım. İlk olarak Vedat Abiş idaresindeki 2 numaralı Azmantor önceliğim olacak. Sonra Özcan Yıldırım idaresindeki 1 numaralı Anadolu Şahini 2'nin ilk rakibi. Sonra Halis Karataş idaresindeki 7 numaralı Subutay ve son olarak da sürprizleri önereceğim 6 numaralı Lex Talionex diyeceğim. Uzun arası var ama çok da iyi bir sprinter, bir safkan. Burada sürpriz yapabilir. Özellikle çim pist yumuşak olursa ki muhtemelen öyle olacak. Sürprizi yapabilir. 8. koşudaki sıralamamda 2, 1, 7 ve 6 oldu arkadaşlar. 9. koşuya geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus şartlı 4 koşu 1300 metre çim pistte koşulacak koşuda 9 atı izleyeceğiz. Yine sürpriz yazdım, burada da sürpriz bir sonuç çıkabilir. Önceliğim 3 numaralı Prenses Han, son iki yarışını kazandı. Çok formda, yine kazanabilir tabii ki. Sonra Ayhan Kurşun idaresindeki 1 numaralı Kaptan's Key. Sonra 9 numaralı Vektör, 6 numaralı Kopta, 2 numaralı Eliminatör ve 7 numaralı Regamur'u da son sırada şablonuma yazdım. Sıralamamda 3, 1, 9, 6, 2 ve 7 oldu 9. koşu için. 10. ve son koşu akşam 18'de başlıyor. İstanbul yarışları da bitmiş olacak akşam 18'de. 3 yaşlı Arap taylarının bölünen diğer maiden ayağı 1400 metre çim pistte 11 tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada da 2 tay değerlendirmemi aldım. Bunların ilki muhtemelen büyük favori çıkacak olan 1 numaralı Attargah. Şu ana kadar 6 kez koştu Gökhan Kocakaya ile 5'ini tabelada bitirdi. Bugün için acaba Maiden'a veda edebilir mi düşündüğümde çok da güven vermiyor bana. Hani biraz fazla at yazmak istiyorum ama şablonumda iki ata yer var. Bunların ilki 1 numaralı Attargah, diğeri de Ali Yıldız İdaresi'ndeki 6 numaralı Nando olacak. O da bir kez koştu. Buradaki rakibi 3 numarayla birlikte 3 numara 4. oldu. 6 numara 6. olsa da 6'nın yarışını biraz daha bir tık daha fazla beğendim. Biraz startta kalmıştı. Sonlarda da bariyer dibinden yakınlara 6. oldu. 3'ün de yarışını beğendim ama dediğim gibi 6'yı tercih ettim ben. Tabi 11 numara var yine tecrübeli tabela yapmış. Ben 1 ve 6'nın yeterli olacağını düşünüyorum. Son koşuda dolayısıyla ikinci altılı ganyan son ayağında da 1 ve 6 deyip bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.